Merhaba dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce size ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. İzlenme, izlenmeden dolayı mutluyum fakat izleyen kişiler abone olmayı unutuyor. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün koleksiyonuma eklediğim beş aracı sizlere tanıtacağım arkadaşlar. beş adet premium aracımız var arkadaşlar bugün. Sırasıyla başlayalım. İlk olarak Ford Mustang G T'miz var. Bu şekilde jantları, rengi, arka farları, ön far detayları, spoiler olsun, araç rengi olsun, çok güzel arkadaşlar. Kapıları da açılıyor aynı, aynı, aynı zamanda. <clears throat> İkinci aracımız ise Lamborghini Aventador arkadaşlar. Rengi gerçekten çok güzel. Jant detayları, ön far detayları, Lamborghini logosu, arka far detayları ve spoiler arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Üstü açık bir araç. İkinci aracımız da bu şekilde arkadaşlar. Üçüncü aracımız Dodge Charger arkadaşlar. Arka far detayları bu şekilde. Ön far detayları bu şekilde. Jantları bu şekilde altın sarısı arkadaşlar. Gerçekten bu da çok güzel bir araç. Bununla aynı şekilde farları açılıyor arkadaşlar. Farları açılıyor demişim. Kapıları açılıyor arkadaşlar. Dördüncü hazır, dördüncü aracımız ise Mercedes, Mercedes G beş yüz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir araç. Jantları olsun, ön far detayları olsun, arka far detayları olsun. Harika bir araç. Bu aracımızın da kaputu açılıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve olağanüstü bir araç. Hatta kaputunu da şöyle açalım videoda. Belli oluyor mu bilmiyorum ama bu, bu şekilde açılıyor kaputu. Beşinci aracımız ise B M W M üç G T iki. Ön farları, jant detayları, rengi, spoilerı ve arka farları, arka difüzörleri olsun. Mükemmel, olağanüstü bir araç. Bu şekilde beşinci aracımızda arkadaşlar.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlemeye devam edin. Tekrar ve tekrar hatırlatmak istiyorum sizlere. Abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı, like butonuna basmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.